Nereye gidiyorsunuz beyler, nereye? Nereye gidiyorsun?
Bu da onun kardeşi var. İki taraf geldi şimdi.
Hey! Gelsenize ya, gel gel. Bin arabana geri çık. Bin arabaya. Geri çık. Arabaya bin, geri çık. Beni dinle sadece. Bin arabana geri çık. Arabaya bin, geri çık. Arabaya bin, geri çık. Arabaya bin, geri çık. Arabaya bin, geri geri gel. Geri geri gel.
Bak ben bu adamları
Abi. Arabaya bindir, geri geri gel. Bunu aşağıya doğru vereceğim. Ya abi biz o yolu açtık. Bunu buraya kim soktu? Bilmiyorum. Jandarma oraya doğru vereceğim. Jandarma.
Beyler şuraya bir boşaltın.
Hadi beyler boşaltın hadi. Haydi. Boşaltın. Haydi.
Boşalt şuraya.
Al, al hepsini al. Kim karşı çıktıysa burada kim duruyorsa hepsini al arkadaşlar.
Sen neye çekiyorsun?
Niye çekiyorum? Ne yapayım? Haber yapacağım.
Hadi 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 hadi.